ile karşınızdayız. Siyah beyazlar aradığı sol beki Hollanda'da buldu. Ocak ayında hedef El Karouani. Beşiktaş performansından memnun kalmadığı Jurasek'in yerine Utrecht forması giyen Faslı sol bek El Karouani'yi listeye ekledi. Sezon sonunda kontratı bitecek olan yirmi dört yaşındaki oyuncu için girişimler başladı. Beşiktaş beklenen performansı bir türlü alamadığı David Jurasek'in yerine yeni bir sol bek için çalışmalara başladı. Siyah beyaz yönetim listeye Hollanda Ligi'nden Utrecht forması giyen Faslı sol bek Souffian El Karouani'yi ekledi. Benfica'dan kiralanan Jurasek şu ana kadar gösterdiği performansla hayal kırıklığı yarattı. Bu nedenle yönetim devre arası transfer döneminde sol bek pozisyonunu güçlendirmek için yeni alternatifler üzerinde duruyor. Gelen bilgilere göre Beşiktaş devre arasında Jurasek'i kulübü Benfica'ya geri göndermek ve yerine El Karouani'yi transfer etmek istiyor. yirmi dört yaşındaki Faslı